Teşekkür ederim. Kımıldamıyor mu hala?
Abi dur, ona daha var.
Ya kımıldasın artık. Ya kımıldasın, bir şey yapsın ya.
Az kaldı, merak etme.
Tamam. Ben onunla karnesini alınca konuşacağım.
<laughs> Babam derdi öyle.
Derdi. Sonra karneyi görünce.
<laughs> Tabii hep takdir.
Takdir. O zaman insan yani takdir edeni bir şey zannediyor.
Abi bir şey yemedin yine.
Bak, gün içinde en çok duyduğum laf bu olabilir ha. Bir şey yemedin. Ergüven ne yapıyor?
Erkenden işe gitti.
Ha, çalışıyor diyorsun yani.
Bilmiyorum. Ama çalışmaya karar verirse işi bilir, onu biliyorum.
Sen gerçekten seviyor musun bu herifi?
Kızıyor musun bana?
Ya kızmıyorum. Ama yani o herif gitse, burada olmasa yeğenime babasız asla hissettirmem. Yani öbür tarafta gül gibi geçirir giderdik.
Abi ben onsuz yaşayamam.
Öyle sanıyor insan.
Ben öyle demek istemedim. Özür dilerim.
İnsan bazen birileri olmadan yaşayamayacağını sanıyor. Yani sadece nefes alacağını. Ona da yaşamak denirse. Ben sana söz verdim. O herif hep yanında olacak.
Abi, <clears throat> ben sana bir şey soracağım ama.
Sor.
Senin Evren'le daha önceden bir bağlantın var mı? Yani benim bilmediğim. Ya tamam hemen kızma. Ama dedin ya onların kaderini ben çizdim diye. Yani ne zaman, nasıl? Abi benim bildiğimden fazlası var değil mi?
Boş ver.
Bunlar. Dosyayı alayım.
Ne zamandır benim peşimdesiniz?
Bora Bey'e sorarsınız.
Soracağım.
Zannetmiyorum. Sakın bir daha bu odaya girmeyin. Bu size ikinci kere söyleniyor. Üçüncüsü acaba yer bırakmaz.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Dur, dur. Ne oldu sabah sabah?
Ayılamadın mı? Efeler efesi. Ha?
Ne bildin kız sen benim içtiğimi?
Bütün mahalleyi ayağa kaldırmışın gece. Bağırış, çığırış. Az içeydin ya.
O ne kız?
Öküz dirilten deriz biz.
Sabah sabah işkembe kokuyor kız.
He? Çalcan sirkeyi sarımsağı. Bak nasıl açılıyor gözler.
Sabah sabah sirke, sarımsak. Konuşmuyorum ben seninle.
Aa, sen öyle düşün, ben böyle. Ne olacakmış gari?
Sevdalar günde yalnız bıraktın beni.
Hala gün diyorsun. Hadi iç.
Ben düşünmüştüm ki şu ayrı ömrümüzde bir gece beraber yemek yeriz.
Hadi iç, daha çok günün olur.
Güzel olmuş.
Ne yaptın akşam?
Hiç hatırlamıyorum vallahi.
İyi evin yolunu bulabildin.
Nereye gideceğim ki?
Hayırdır?
Sabah sabah çalıştı eyvah.
Yenge?
Tövbe, şimdi geldim.
Ne arıyorsun burada?
Burada kalmadım. Ekmek musaf çarpsın ki. Şimdi geldim, şimdi.
Yok mu o? Efe!
Evde.
Hayırdır Faryalı sabah sabah?
Nasıl sattın be? He? Nasıl sattın? Şurada konuşmadık mı? Söz vermedin mi? Çoluk çocuğun rızkı otelin kaderi demedim mi ben sana?
Ne? Neyi sattın?
Satmadım ya.
Nasıl satmadın, yalan konuşma?
Satmadım inan ki. Satmadım, hatırlamıyorum.
Ya ne sattın? Neyi konuşuyorsunuz?
Sattım ha. Sattım.
Ne olacak şimdi, değdi mi? Ne olacak şimdi?
Hı? Tüh, sana yazıklar olsun.
Yürü yenge.
Hadi.
Bir de burada konuşuyorsun aile olduk maile olduk diye. Ha? Ne olacak şimdi, değdi mi?
Faryalı bileydim.
Yürü yenge, yürü.
Ha?
Üzüm. Ne yaptın lan Haydar Efe? Ne yaptın lan? Faryalı. Ne yaptım lan ben? Ne yaptım lan ben? Nasıl bakacağım milletin yüzüne? Ne yaptım lan ben? Ne yaptım? Ne yaptım lan ben?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.